Pisko Gaming TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Turmoil ile ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İsterseniz yavaştan Start Game deyip başlayalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geçen bölümde demiştim, birincisi öğretme amaçlı olduğu için çok kolay bitmişti. O yüzden 3 bölüm oynamıştım. Ama bu bölüm 2 bölüm oynayıp bitireceğim. Biraz daha hızlı olacak arkadaşlar. Hızlandırmaya falan basacağım. İlk önce şöyle bir bakalım. Buraya ne açılmış? Ne diyor? Geçen bölümde de anlatmıştım bu hani petrolü araştırması için adamlar koyuyorduk. Onların ne kadar derine bakmasını bakabileceğini gösteriyor. Bunu yükseltelim. Sadece bunu yükseltip başlayalım arkadaşlar. Hemen şuradan başkanımıza giriyoruz. Seçimimizi yapıyoruz ve bir yer seçelim. Şurayı seçelim. Bir dakika şuna basayım. Ya da şu geniş yer daha güzeldi. Burayı seçtik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle birbirlerinin yerlerini alabiliyor. Siz de onların yerlerini alabiliyorsunuz. Hani emin olursanız kendinizden. Şöyle devam diyelim. 2000'imiz gitti. 16.000 paramız var. Sağla sola şimdiden bakıyoruz. Sol taraf 59 kuru, sağ tarafın 68. İlk önce şöyle D'den 3 tane adam ilk önce yerleştirmek istiyorum arkadaşlar. Bunlar araştırsınlar. Ondan sonra rafineri bulduklarında hemen rafineriyi yerleştirelim. Yanlış hatırlamıyorsam ya bu bölüm arkadaşlar hızlandırma. Hızlandırma bu bölüm olmasa bile bir dahaki bölüme hızlandırma olacak. Burada bir hızlandırma butonu var. Bastığımız zaman bu bölümleri direktmen atlayabiliyoruz. Hemen şöyle geçelim. Bir tane adamımız buldu. Biri daha buldu. Hemen şunu şöyle çekmek istiyorum. Şuraya da bir tane yerleştirip şunu da şöyle çekmek istiyorum arkadaşlar. 3 tane de atlı satın alacağım. Sol tarafın 74. Geçen bölüm demiştim 90'dan aşağı olduğumu satmayı pek düşünmüyorum diye. Bakalım. Şimdi birazcık para kazanmak için ilk el satmam gerekiyor arkadaşlar. Onlar yavaştan satsınlar. Biz hemen ikinci rafineriyi şöyle hazırlayalım. Paramız geldiğinde trink diye hemen alalım. Biz bunu geliştirmeyi daha açmadık, bu boruları genişletmeyi. Ama cidden arkadaşlar boruları genişlettiğimizde atlılar yetmiyor. Yani ikinci seviyeye çıkartsak, üçüncü seviyeye çıkarttığınız zaten yetmiyor. Ama ikinci seviyeye çıkartsak bile 15 tane atlı alma hakkımız var. Bunu da bu ara belirteyim. O yüzden ikinci seviyeye pek de çıkartmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Böyle bir devam edelim bakalım neler olacak. <clears throat> Affedersiniz arkadaşlar.
Şöyle biraz daha aşağı getireyim dedim. Tamam. Ulaştık. Ben birazcık atlı sayısını çoğaltmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Onlar da satsınlar. Şu sağ taraf daha iyi kur veriyor. Sağ tarafa satalım. Dediğim gibi 90 artık her şeyi yerleştirdik. 90 oldu mu satacağız. 90 oldu. Şöyle S'ye basalım. Hemen şöyle bir tane silo yerleştirmek istiyorum ki burada çıkarsa ya bunu ilerleteyim arkadaşlar ya da buraya bir tane daha yerleştireyim. 1 oldu mu, yani 90 üstünde oldu mu satmayı yeğliyorum arkadaşlar. Burayı bu birazcık bitiremeyecek gibime geliyor. Ben buraya bir tane daha silo koyup, özür diliyorum, rafineri koyup bir tane de buradan almak istiyorum. Şöyle birdeyken satın. Bir de olmadı mı tekrardan geri alırız diyorum. Şöyle müziğimizin sesini de biraz açalım. Bakalım. 1.11'deyken güzel. 1.11'deyken güzel, evet. <clears throat> 1.10'da satıyorken güzel. Sağ taraf 1.8, sol taraf 91. Günümüzde güzel, daha var. Bayağı var. Burası kurudu. Ben hemen şuraya, özür diliyorum. Şuradan iki kişi baksınlar bakayım. Orada bir şeyler var mı? İkinci seviye, üçüncü seviye olduğu zaman tam bu diplere kadar bulabiliyorlar arkadaşlar. Öyle oldu mu bulamıyorlar. Bakalım başka neler yapabiliriz burada. Evet, bir tane buldu. Ben bunun yeri boş diye şuraya çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Bakayım neler olacak. 0.80, 0.55. Şöyle artık satmayı yavaştan bırakalım. Silomuza depo yaptıralım artık. Çünkü ilk başta da demiştim, 90'ın altındayken satmayacağız. Evet, çok güzel bir yer buldum. Çok güzel bir yer buldum. Şuraya hemen bir rafineri kurup şöyle şuradan alsam çok güzel olur. Sol taraf 0.37. Şöyle göstereyim. Sol taraf 0.37, sağ taraf 0.55. 0.90 oldu mu? Aynen satalım arkadaşlar. Şu an çok düşük kurlar var. Bu herhalde bayağı bir aşağıda ya da şuralarda olmazsa iyi olacak diyeceğim ama bu büyük bir ihtimalle benim bulamayacağım. Buldum, evet, çok güzel.
Güzel, 5 tane yerden de götürüyoruz. Bir tane silomuz doldu, hemen şuraya da bir tane daha silo yapmayı düşünüyorum. Tamam. Birinci seviye borular olduğu için atlılarımız hani yetiyor ve artıyor bile. Yani bazen az bile dolduruyorlar. <clears throat> Bakalım yavaştan sol taraf yükselmeye başladı. Bakalım arkadaşlar, şurası 90'ın üzerine çıksın, hemen arttırım yapacağım. <clears throat> 0.84. Güzel, iki tane silomuz var. Hatta ben şöyle bir silo daha atacağım. Onun yerine ilk başta şöyle şuraya satın. İki tane silomuz tam var. Güzel para kaldıracağız arkadaşlar bundan. Bu el güzel bir para kaldıracağız. Geçen elde de, yani geçen bölümde de, onun da kanalda videosu var, izleyebilirsiniz. Geçen bölümde de çok güzel para kaldırmıştık. Diğer 3 rakibimiz eksiye düşmesine rağmen biz güzel bir para kaldırmıştık. 1.12'den güzel miktarda para satıyoruz. Özür dilerim. Petrol satıyoruz. Para satıyoruz dedim. Konuşamıyorum bugün. Bakalım. 1.14 güzel, satın. Satın satın satın. Petroller güzel çıkıyor. Hızlı çıkıyor. Son aydayız. Ben şöyle atlıları çoğaltacağım. Hepsini satmaya gönderteceğim. Silo milo ne varsa satın. En güzeli, ama buraları alamadık. Keşke boruları ikinci seviyeye çıkartsaydık da arkadaşlar, buraları çok kolay bir şekilde alırdık. Neyse, sağlık olsun. Bakacağım arkadaşlar. Hani birinci bölüm, yani bu bölüm iki tane çekmeyi düşünüyordum. Hani iki gün çekmeyi düşünüyordum. Bakalım olursa ya bir günde bırakacağım ya da ikinci gününü olursa ikinci gününde çekeceğim. Bakalım ikinci günde burada bir hızlandırma butonu var. O buton açılırsa ikinci günde çekmeyi hedefliyorum. Yoksa çok uzun olup da sizin de canınızı sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle sağ tarafa satın. Sanırım size ilk bölümde anlattığım şey olacak. Silolarda ki kalacak. Çok kötü oldu. Güne baktım ama bir anda daldığım için günü unutmuşum. Oo, çok güzel yerler bulmuşum. Ama işte o borular, keşke o boruları yükselseydim arkadaşlar. 7200'de kaldık. Güzel. Güzel para. 7200, bakalım diğer rakiplerimiz yok. Hepsi bizden düşük. Çok güzel. Diğer rakiplerimiz de bizden düşük. Hemen şuraya bir bakalım. Burada neler var? Atlarımızı hızlandırabiliyoruz. Atlarımızın arkasındaki yük taşıma dorse diyeceğim ben onlara. Dorselerini geliştirebiliyoruz. Hemen şöyle bir bakalım. Olursa bir ikinci bölüm daha girelim arkadaşlar.
Şöyle seçelim. Şurayı seçmek istiyorum. O bura çok değişti. Ben de gideyim. Hem size şurayı göstermiş olurum arkadaşlar. Ah! Geri gidemedim. Geri gidemedim ama onu gösterseydim çok güzel olurdu. Ya da bir dakika. Şöyle bura değildi. Şuraydı sanırım. Şu boruları ikinci seviyeye çıkartıp size göstermek istiyorum arkadaşlar. İkinci seviye boru yapısı nasıl oluyor onu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, yani bu bölümleri, bu bekleme bölümlerini bu ikinci oynadığım günde birazcık hemen keseceğim veya hızlandıracağım diyebilirim. Kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle şuna tamam diyelim. Şuraya geçelim. Burada çok güzel, çok büyük bir yer var mı? Yok, o kadar değilmiş ama gördüğünüz gibi borumuz geçti olduğu yerde. Ben hemen şöyle iki tane atlı alıp şuraya satmak istiyorum. Tamam, bu ikisi de aldı. Şuraya bir tane daha koymak istiyorum arkadaşlar. Şurayı seçsin. Tamam, buradaki de buldu. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi boruları ikinci seviyesini göstereceğim arkadaşlar. Bunu büyütmeye gerek yok. Çünkü çok kolay bitecek. Küçük bir yer. Hemen şurada ikinci rafinerimi kurmak istiyorum. Bakalım. Biri daha satarsa herhalde parası tamamlanır. Şöyle hemen koyalım. Evet, bir tanesi daha buldu. Çok güzel. İki yer bulursak, özür diliyorum. İkinci seviye borularla güzel yerler bulursak çok güzel işi bitirebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim. Gene sıyırdık ama sanırsam burayı işte ikinci seviye yapabiliriz. Evet. Burayı çok güzel çeksinler. Hemen bir aktarma yaparsa gördüğünüz gibi diğer borulardan daha geniş boru tipi var. Şöyle şuraya satın. Burası daha çok ama keşke sattırsaydım çünkü burası taşıyacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diğerlerine göre bildiğin saniye diliminde imiş gibi oluyor. Şöyle hemen şuradan bir tane daha almak istiyorum. Bir tane daha almak istiyorum. Birken üçü de satsınlar. Şöyle gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar hani bunu da ikinci seviye yaparsam atlılar bayağı bir zorlanıyor. Yetişmeyebiliyorlar yani. Şöyle hemen şuraya şunu koyup şuradan şunu kazmalarını isteyeceğim. Bunlar almazlarsa taşıyacak. Taşmasını istemiyorum. Boşu boşuna petrolümüzün gitmesini istemiyorum arkadaşlar. Hemen şuradan iki tane daha atlı koyup şura çok güzel. Tam yerine denk geldik. Ben şurayı birazcık kırmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım büyük bir yerde miyiz? Yok, küçük bir yerdeyiz. O yüzden pek de Vermeme gerek yok. Büyük boruların emirlerine. Hemen şöyle bakalım atlılar yetişebilecek mi? Yok. Dediğim gibi arkadaşlar ikinci seviyeye getirdiniz mi bayağı çok atlı almanız gerekiyor ki maksimum 15 tane atlı alabiliyorsunuz. Bazen mesela bunların hepsini dördüncü seviye, özür diliyorum, ikinci seviye yaptığımızda 15 atlı da yetişemiyor. Öyle bir sıkıntısı var. Burada şöyle şunu şuraya koyup şuradan çekelim. Bakalım burada bulabilecek miyiz? Çok güzel. 4 tane rafinerimiz çalışıyor. Bir tane de bulduk. 5 tane rafinerimiz çalışacak burada. Böyle tam aşağıda mı? Tuttu mu? Ben birazcık görmek istiyorum arkadaşlar. Büyük bir yer mi buldum, küçük bir yer mi buldum, onu öğrenmek istiyorum. Yok, küçük bir yermiş. O zaman onu da geliştirmeye gerek yok. Şöyle sağ taraf 1.90'ın altına inmeyene kadar satmaya devam edeceğim arkadaşlar. <clears throat> Bakalım halen çok güzel ilerliyorlar. Yetmeye de başladı yani atlılarımız. Atlarımız da güzel işini yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diğerlerine göre bayağı bir büyük bir alanı kaplıyor. Yani şunu 3. seviyeye bastığımda birazcık gereksiz oluyor. Çünkü çok aşırı doluyor ve çok erken bitiyor. Bu oyunda para kazanmanın yolu az maliyetle çok kazanç yapmak. Yani şunun anlamı az rafineri, az atlı çıkartıp çok petrol elde etmek, petrol çıkartmak. Çünkü o zaman para kazanıyorsunuz. Ben bunu şimdi 3. seviye yaptım mı çok erken bitiyor ve benim bu borulara ve atlılara verdiğim para çok aşırı gittiği için benim kazandığım para çok az oluyor. <clears throat> Hemen oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. 94 güzel. Sol taraf off. Sol taraf bayağı bir düşük. 0.30 0.32 civarında kurla devam ediyor. 92'den ilerliyor. Tamam, var günümüz gene. 0.90 şöyle siloları aslında getirip koyabilirsiniz. Zaten tahminimce bütün atlılar geldiğimiz silolar tamamlanacak. Tamamdır. Şöyle 0.87. Sağ taraf yavaştan düşmeye başlıyor. Sol taraf yavaştan çıkmaya başlıyor. Evet, son aya girdiğimizde hepsini birden satmaya başlayacağım. Ortadaki rafineri tükenmeye başladı. Kaynağımız ortadaki tükenmeye başladı. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir tanesi bitti. Dediğim gibi küçük bir yerde zaten. Şöyle ben satsam mı diye düşünüyorum. Düşünmüyor değilim.
Bakalım. Bakalım bakalım. 75, 81. Son aya girdik. Satalım arkadaşlar. 81. Bakalım. Burası mı yüksek? Burası mı? Siz buraya gelin. Buraya, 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 buraya. 10.000 güzel para yaptık arkadaşlar ama tahminimce bu silodaki inşallah kalmaz. Bu da taşıyacak gibime geliyor. Taşırmamaya çalıştım ama sanırım taşıyacak. Evet, taştı. Gördüğünüz gibi boşa gidiyor arkadaşlar. Finansçı bize tepki verdi. Boşa gidiyor yani çektiğimiz petrol boşa gidiyor. O yüzden taşırmamaya özen göstereceğim arkadaşlar. 12.500 oldu. 12.500 güzel bir para yaptık. 13.000 herhalde son güne kadar bir 15.000 16.000 civarında bir para yapıp bölümün sonuna gelebiliriz. Bakalım 0.99'a satsın. Bu Turmoil'i arkadaşlar ben bayağı bir sevdim. O yüzden böyle hani diğer oyunların yanında ara ara videolarını koyacağım. Göreceksiniz videolarını arkadaşlar. Bakalım. O çok güzel bir yer varmış. Bunu hatta 3. seviye bile yapsaydım çok güzel bir para kaldırabilirmişim ama pek uğraşmak istemedim. Yaptığımız mesela hani borularla kazdığımızda yer altına çıkan molozlar falan, onlar bile bizden eksi para olarak kesiliyor. 14.311 para kazandık. Çok güzel. En güzel yanı 4. bölümde de en yüksek parayı da biz kazandık arkadaşlar. 14.000, diğerleri 5.000, 3.000 ve 8.000 kazandılar. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atarak bana destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyifli Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.